إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته ولزوم أوامره وكثرة مخافته، فإن التقوى شعار المؤمنين ودثار المتقين، ووصية الله في وفيكم وفي الخلق أجمعين. أما بعد. Muhterem, aziz, sevgili Müslümanlar, Allah'ın salamı ve berekatı üzerinize olsun. Konumuza girmeden önce haz ettim bunu hatırladım bazı değerli kardeş ve bacılarımıza. Kurban Bayramı'nı tevdi ettik. Kurban Bayramı, bu güzel bayramı bu hastalık zamanında tevdi ettik özün. Ama bir iki sözüm var bazı kardeş bacılara. Bu güzel bayramdan önce bazı insanlar inşallah niyetleri üzerinediler. Kalktılar, bakırsan Facebook'larda yazdılar. Kurban kesmeyin, haca gitmeyin. Zaten haca gitmekte yok idi. Bu paraları verin fakire, verin düzgün insanlara, verin hastalara. Ben onu haz edirəm, hatırladım sizlere. Zaten Kurban Bayramı adı özüydendir. Kurban kesmek var içinde. Ve bizim mezhebimizde İmam Ebu Hanife mezhebinde vaciptir. Yani olmaz o vacibi kalkasan birden öz başına fetva versin. Bu iş öz başından olmaz. Tamam olabilir cevul, cevulu bu haçatları edir ama bu fetva sayılır. Bak fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Burada alimler var, hocalarımız var, büyük abilerimiz var. Onlardan alsa bu sözü, konuşsa tamam önemli değil. Ama sen kalkarsa bir fetva konuşarsa günahkar olursan.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Men efta bi gayri ilmin felyetebevve mak'adehu minen nar. Olmaz insan öz başına fetva çıxartsın. İndi makuldur. Xasxana bu xəstəlik var, koronavirus xəstəliyi. Bir dənə qalxsın, bir hoca, bir molla qalxsın öz başına desin, valla bu həbi al, bu şeyi al, imkanı yoxdur. Bunun ixtisası doktordur. Petrol şirkətində oğlu bir dənə petrol üzərinə bir fetva çıxartsın bir alim dini və ya bir dənə öğretmen demezlər ona şu qalıb. Bunun orada mühendisler var, onlar o fetvanı çıxardı. Elektrik dairasında oğlu bir hoca və ya bir öğretmen kalksın desin elektriki belə yapın, belə yapın. Temenni eder elektrikler ki iyi olsun. Tabi orada mühendisler var, onlar bu işler bilir. Aynı vakitte da aziz kardeş bacılar, çok dakik olağın. Fetva işlerin alim dini bilir. O alimler ki ilimleri çoktur. Ferici ederim. O kimseler, inanın ki bazı insan belə oldu dedi, ne kurbanım kestim, ne de kimseni buldum paramı verim. Bakın hem o, o mahrum oldular o xeyirden ve inşallah gelecek illerde insanlar daha çok dikkatli olurlar. Gələk konumuza, bugünkü konumuz çok önemli bir meseledir. Akide bir meselesidir, akaidi bir meseledir. Gerek buna çok dikkat edəğin. Görürsünüz, eşidirik, çok yerden eşittik. Onun için bu xutbanı konuşacağız. Bazı insan ne deyir? Vallahi bu koronavirus xəstəliyi olmasa bir tek ölmez. Yani indi ölüm bağlanıp bu xəstəlik kimde olsa öler, kimde olmasa ölmez. Bu yanlış bir mefhumdur. Akidemize yanlış bir xat xatvadır bu. Düşünse bunu günahkar olursan. Ey Müslüman insan, gerek bilgisi olsun. Bak bu akidedendir, imandandır. Ölüm geldiği vakit ne xəstəliğe bakar, ne savaşa bakar, ne küçüğe bakar, ne büyüğe bakar. Ölüm geldiği vakit Allah Teala Azze ve Celle'nin emri ki bilesen onu akide olsun, imanı olsun, saadette yaşasa, en zengin yaşasa, en güzel yerde yaşasa öleceksin. Sıhhati tam yerindedir, aceli geldiği vakit ölesən. Bunu belə kabul edəğin. Yok bir dənə, vallahi xəstə olduğu vakit bəs ölər. فَكَمْ مِنْ صَحِيحٍ مَاتَ مِنْ غَيْرِ عِلَّةٍ وَكَمْ مِنْ سَقِيمٍ عَاشَ حِينٌ مِنَ الدَّهْرِ. Şair bunu buyurdu. Yama yama insanlar var, sıhhati yerinde, baxasan səbbəhə göz açmadı. Aceli geldi Allah Teala Azze ve Celle Melek-el Mevt'u gönderdi, onun ruhunu aldı. Yama yama insanları eşidipsiz. Ben tanıdığım insanlar var idi. on yedi sene, on sekiz sene yatakta düştü, ölmedi. Çünkü aceli gelmeyipti. Onun için aziz kardeşler, ölümden kaçmak olmaz.
Çok insanlar var. Bakırsınız bu günlerde yama yama insanlar öldü. Yama yama insan azizlerimizi kaybettik. Herkes yazır. İntekale ila rahmetillah, Allah'ın rahmetine kavuştu. Filan oğlu filan. Filan kızı filan. Ama bir bilgi var olsun bizde. Bu sadece koronavirüs hastalığından sebebinden değil ki. Kaç gün önce gördünüz, Lübnan'da bir büyük patlama oldu. Ne kadar insanlar öldü? Yüzlerden fazla insanlar öldü. Dört binden fazla yaralı insan var. Acaba onlar koronavirüs bu hala getirdi? Bundan önce ne kadar savaşlar oldu? Acaba bes savaşta insanlar öldü? Şimdi birkaç aydır bütün alem bu hastalık içinde. Tabii virüs korona hastalığından ölen çoktur. Ama bu Allah Teala Azze ve Celle yazıp bizim için bunu. Ölümden kaçmak yoktu. Kullu nefsin zâikatul mevt. Herkes ölecekti. Vallahi her harda olsa, her harda yaşasa, nanca mülkü olsa, nanca varı olsa, etrafı ne kadar kuvvet olsa, eceli geldiği vakit öleceksin. Ey aziz kardeş bacılar. Düşünəğin, bu ölüm ki biz ne yapağın? Ölüm haktır. Ve iyi bildik, bir gün gəlib bizler de öldük. Hepimiz öldük. Kimse kalmaz. Allah Teala Azze ve Celle'den başka kimse kalmayacak hayatta. Hepimiz intikal edeceğiz. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum. O ölümden kaçırıq. Öz özümüzü koymuruq. Filan yere gidəğin, filan şey tuş olmayağın, kaza yapmayağın, savaşa gitmeyağın, hatta ölmeyağın. Vallahi yattığımız yerde öləğin. Bakın en büyük bir örneği bir mübarek bir sahabiden verağın. O mübarek sahabi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir lakab verdi özüne. Seyfullahil Meslul. O da Hazret Halid ibn-ül Velid. Hazret Halid ibn Velid sekarat-ül mevt halatındaydı. Ebu Derda girdi yanına. Dedi özüne Hazret Halid, dedi ben yüz savaşa yaxın katıldım. Yüz gazvaya katıldım. Cesedimde her bir karış alırken karış ortasında ya bir kılıç eseri var, yoksa da bir ok eseri var, yoksa da türkaman eseri var. Bu kadar yaralandım, Ölmədim. Bax indi, bax bax özün nə, nəyə hiss edir? Təmənni edirdi şəhid olsun. Təmənni edirdi yüz qəzvaya katıldı, orada vefat etsin, şəhadatlığı alsın. Ama Hazret Halid, Hazret Halid idi. Hiçbir savaşa girmez idi illa zafer özünün idi. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adını koydu Seyfullahil Meslul. Ve bu da bir sebeptir. Resul-i Ekrem'in deməği Seyfullahil Meslul özüne, onun için savaşta şehit olmadı. Çünkü bu hiçbir savaşta gərəkim kaybetmesin. Onun için dedi, belə ruh verirəm, belə düşmüşəm yataqda, həşə qədrindən özü diri, diri aynı necə bir deva ölər, o şekilde Halid bin Velid ölecekti. Öz özün baxın ne kadar küçük düşürdü. Ve insan baxın, qazdımız hardadır? Ne kadar hayatta yaşarsa, nanca naimde yaşasa, bir gün gəli öleceksən. Ve acəli gəldiyi vakit ne bir dakika cariye kalasan, ne de bir dakika sonraya kalasan. Allah Teala Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyurur. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Ne bir saat seni melekel mevt diyer geç kal yallah qad yok, ne de diyer bir saat sonra erte ruhu alım. Yok. Ama ins- akıl insan ne yapmağı lazım bu günlerde? Adamın biridir çok yalvarar Allah Teala'ya. Der ya Rabbi, benim ruhum alırken bəs mənə bildir. Bildir mənə ha zaman ruhum alasan. Rivayete getirir Allah Teala Azze ve Celle bak rüya aleminde bildirir özüne. Diğer tamam haber veririm sana. Bir fetre sonra olar Melekel Mevt gelip bu adamın başında konar. Gelir ruhunu alsın. Melekel Mevt'e diyer diyer ben mənə Allah Teala Azze ve Celle izin verdi. Bildirsin mənə ha zaman ruhum alar. Melekel Mevt diğer özüne, diğer sana izin verildi ama sen bilmedin. Diğer nasıl izin verirdi mənə? Diğer komşu ölmedi. Bəli. Akraba ölmedi. Yaxınları ölmedi. İşte bir günde bir sıra sana gelir. Ey aziz kardeşler, sen, ben, o, bu herkes bizi dinleyen, labud bir gün gelir öleceğiz. Labud bir gün gelir Allah Teala'nın huzuruna çıkacağız. Ama onda orayı içine yapmışıq. Bakın, onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dedi: "Ekthiru min zikri hâzimel lezzat." Daima ölümü düşünəğin. Ölümü düşünərsək, vallahi kimseye zulm etmərik. Ölümü düşünərsək, kimsenin hakkını yemərik. Ölümü düşünərsək, sılat-ı rahmı terk etmərik, babamızı terk etmərik, kardeş bacılarımızı terk etmərik, komşularımızı terk etmərik, insanları istiğlal etmərik.
Kimseye zulm etmərik. Kimsenin hakkını yemərik. Onun için insanlar gerek bunu düşünsün. Hazret Ömer'in oğlu Hazret Abdullah, Allah razı olsun özlerinden. Dedi bir gün Peygamberden idim sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi adamın biri ansardan adamın biri geldi Peygamber yanına sallallahu aleyhi ve sellem. Salam ver dedi, Esselamu aleyke ya Resulallah. Dedi ya Resulallah senden sual soracağım, sorum var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi özüne sor, sualı nedir? Dedi eyyül mu'minine afdal. Dedi ya Resulallah nasıl müminler daha hayırlıdır, daha iyidir? Bakın Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Dedi ahsenuhum huluka. En ahlaklı olanlar o müminler bu bütün müminlerden daha iyidir. Bak burada ne dedi beş vakit namaz kılanlar, ne Kur'an okuyanlar, ne sadaka verenler. Tabi bunlar çok hayırı var. Tabi bunlar farzdı, tabi bunlar yapmağı şarttı. Ama birinci ahlak, sonra bunlar gelir. Ahlak olmadığı vakit hepsini terk ele bunları. Hiç faydası olmaz ne şahada, ne ilmi, ne mansabı, ne gücü, ne kuvveti, ne etrafında olan hiçbir şey sana yaramaz. Ahlakı. Sonra bu adam sordu Ansardan Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ya Resulallah, nasıl bunlardan akıllıdır? Akıllı hangisidir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dedi o müminler akıllıdılar ki çok ölümü düşünenler. Bak ölümü düşünenler. Yok hayata dalıblar, vara dalıblar, ticarete dalıblar, gışa dalıblar, kılavat işlere dalıblar, saxta işlere dalıblar, onu bunu hakkını yemeğe dalıblar. Yok. Ölümü düşünenler. Acaba bizler bu günler işte görürük. Günde bir yakınımızı kaybedirik. Acaba düşünürük ölümü? Ölümü düşündüğümüz vakit ne yapırıq? Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tekit etti ve dedi o akıllardan da daha iyileri ki istidad eder, hazırlık görer o ölümçü. Hazırlık görer. Biz neyden hazırlık görürük? Bakısız. Bu vaz'a görürsünüz bu vaz'ı. Kaç günler evvel, aylar evvel ağlırdık, yığılırdık. İndi maalesef bazı tacirler insanları o ticaret içinde ihtikar edirler, istiglal edirler. Bazı eczanacılar, saydaliyacılar darmanların fiyatını üstüne getirdiler. Hepsini demirik. Tabi Allah razı olsun. Çok insanlar var bu hayır işe kalkırı. Allah onlardan bin kabul eylesin. Ama onun yanında var. Vallahi geçenlerde Bir araba sebze bir Irak'ta, Kerkük'te de yok, şehrin birinin içinde bütün o meyveleri, tomato olsun, salatalık olsun hepsini yere serpti. Sordular özüne ne için dedi. Vallahi fiyatı düşüp. Yani bu kadar vicdansızlık, bu kadar fakirlerimiz var iken, yani o ne edebilmirdi o dağdasan fakirlere. Sen bes, bes düşünürsen, bes özü ticarette kazanasan. Geçenlerde tacırın biri arkadaşın birisine diri. Dir keşke her vakit bir belə xəstəlik gelsin. Çünkü iyi para kazandım. Ya ha, Allah'tan korkmak hani? Hani ölümü düşünmek? Ölümü düşünen bunları yapar. Vallahi o gün arkadaşım biri konuşur. Bu zurufta diri bir yerden geçirdim, diri iki neydik? Diri ya şeyh baktım, bir acayip bir kuyruğu var. Yani kuyruk sırayla durublar erkekler. Dir dedim bak ne alırlar. Dir baktım, affedersiniz arak, arak, arakçı bu kuyruk durup. Bu Allah'tan korkmaktı. Bu ölümü düşünmekti. Bu zurufta ki bilirsen, bu hastalığa tuş olsa, olabilir hayatı kaybedesen, olabilir dünyanı terk edesen, Allah Teala'nın huzuruna, huzuruna çıkacaksan, ne şekilde çıkacaksan? Ha zamana kadar böyle kalak ey aziz kardeş bacılar. Ha zamana kadar hürmetimiz olsun ölülere. Ha zamana kadar geçenler adamın birisi geldi ama dedi ya şeyh vallahi filanı vefat etti. Daha baş sağlıklık ettik. Bilirsiniz kimsenin yanına gidebilmirsen. Vallahi ya şeyh korona yok idi özünde öldü. Dedim ki koronaydan ölse ayıptı. Yoksa günahtı. Yani alem bela olup koronaydan ölen, koronaydan ölmeyen bu hastalıktan fark edirler özünde. Dedi getirdik dedemi ölü yaxıyan gelmir, kimse gelmir. Geçenler de aynen bir vaazda konuştuk. Kardeşin birisinin anası vefat etti hastanada. Eve getiripler özünü bu hastalıktan vefat etmeyip. Diri dört saat cenaze evde bir ölü yaxıyan kadın bulmuruq. Dört saat yarvarırıq, deyirik vallahi bu başka hastalıktan ölüp. Bakın bakın bu kadar hürmet oğlu ölülere. Ve buradan seslenirik devletimize, seslenirik Sağlık Bakanlığına, bu güzel uydu minberinden. Her hastanada, büyük hastanada bir şube açın, dini bir şube. O şubede bir hoca tayin elavın. O şubede ki ölü yaxıyan biri erkek, biri kadın tayin elavın. Hatta insanlar hastanada vefat ettiği vakit, hasatan hiç olmasa bu zurufta insanlara yardım olsun. Hatta bile bu hastalık yok ise de özünde hastanada muazzaz mükerrem yakanı, kefenlerini, bil, hatta bile namazı orada kılınsın. Çünkü çok insanlar birbirine girir. Cenaze eve geldiği vakit ister istemez bunların akrabaları, bunların komşuları hepsi yanlarında durur. Ey aziz kardeş bacılar.
Bakın ne zuruf içindeyiz. Herkese dirik öz özünüze dikkat eləyin. Herkese dirik kalabalık yere girməyin. Herkese dirik çıxarkən maska taxın, əliniz əllik taxın. Ama onun yanında bəs sadece bu günlerde maalesef bəs camiler kapalıdır. Bütün yerler açık oldu. Alışveriş yerleri açık oldu. Səfərə çıx çıxmaq yazıya piknik yerleri açık oldu. Dünyanın her yeri açık oldu. Bəs camiler kapalı. Buradan səsləndik Bağdat'taki suçlamayın. Vakıf, vakıf sünni alakası yoktu bu işten. Səsləndik Bağdad'a camilerin kapısını açın. Aynen uyağın avamıra camiler indiye kadar kapalı. Allah Teala'dan dilərik ya Rabbi. Ya Rabbi rahmet edesən halımıza. Ya Rabbi xəstələrimizə şifa verəsən. Ya Rabbi ölülərimizi af edəsən. Ya Rabbi camilərimizin qapısını açasan. Ya Rabbi camilərimizin qapısını açasan. Ya Rabbel Alemin rahmet edesən halımıza. Ya Rabbel Alemin Müslüman ülkelerinin halına rahmet edesən. Ya Rabbi Müslüman əsgərlərini zəfər qılasan. Ya Rabbi o devletin əsgərləri ki mazlumları nusret edir, onları nusret edəsən. Ya Rabbel Alemin rahmet edesən halımıza. Amin amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in.